Merhaba arkadaşlar, hepiniz mutfağıma hoş geldiniz. Bugün de sizlere kışlık domates sosu tarifini vereceğim. Evet arkadaşlar, bu tarifimi Instagram sayfamda paylaşmıştım ve olumlu dönüşler gördüğüm için kanalımda da paylaşmak istedim. Tarifimizde 5 kilo domatese ihtiyacımız var ve 1 kiloya yakın veya biraz fazla da olabilir kırmızı kapya bibere ihtiyacımız var. Malzememiz sadece bu kadar. Domates ve biberi güzelce yıkadıktan sonra biberlerin çekirdeklerini ayıklıyoruz. Domatesi de 2'ye, 3'e veya 4'e gördüğünüz gibi kesiyorum. Kapya biberlerimizi de aynı şekilde doğruyorum. Ve hepsini tencerede birleştiriyorum. Siz istediğiniz şekilde malzemeleri çoğaltabilirsiniz veya azaltabilirsiniz. Doğramış olduğum bütün malzemelerimi tencereye koydum arkadaşlar. Kapağını kapatmamız lazım ki sulanması lazım. Orta ateşi açtıktan sonra bir saate yakın bu şekilde pişiriyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi malzemeler yumuşayıp suyu çıkana kadar pişirdim. Artık blenderdan geçirme zamanıdır. Pürüzsüz bir şekil alana kadar blenderdan geçiriyorum. Evet arkadaşlar, blenderdan geçirdikten sonra da 5-10 dakika kaynatıyorum ve artık tuzunu ekliyorum. Tuzumuz için 2 yemek kaşığı ve yarım yemek kaşığı, yani 2,5 yemek kaşığı bu tarifimize tam geliyor. Ve güzelce karıştırıyorum tuzla beraber. Ve ayrı bir lezzet katan bir çay bardağı sıvı yağımı da ilave ediyorum ve karıştırıyorum tekrardan. Evet arkadaşlar, artık bu aşamada sosumuz kısık ateşte olmalı. Ve yan taraftaki tencerede suyum kaynadı. Kavanoz ve kapaklarımı burada steril edeceğim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi domates sosumuzun kıvamı bu şekilde olmalıdır. Bu domates sosumuzu ister makarnada, ister çorbalarda, ister fırın yemeklerinde, hatta pizzanın üstüne bile sürseniz harika bir lezzet katıyor bütün yemeklerde.
Evet, kavanozlarım steril oldu ve bir maşa yardımıyla suyunu güzelce süzüyorum. Artık domates soslarımızı koyabiliriz. Domates sosunu da koyarken arkadaşlar kepçeyle zorlanabilirsiniz. O yüzden küçük bir cezve yardımıyla koyarsanız daha rahat ve daha temiz çalışmış olursunuz. Evet arkadaşlar, aynı şekilde kapağımızı da steril edip içini kuruladıktan sonra kavanozunda varsa kenarlarındaki domates soslarını da temizliyoruz ve kapağını 3 geri bir ileri şekilde sıkıca kapatıyorum. Ve kavanozlarımızı ters çeviriyoruz arkadaşlar. Eğer hava alan varsa zaten fark ediliyor. Tekrardan kapağını çıkartın, kaynatın, tekrardan aynı kapağı takabilirsiniz. Ve bu şekilde devam ediyorum. Toplamda 6 adet 500 milimlik kavanozlar elde ettim arkadaşlar. Deneyenlere ve yapanlara afiyet olsun diliyorum. Bir sonraki tariflerde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın arkadaşlar.